Füze sizden, taş bizden, kılıç sizden, kan bizden, ateş sizden, can bizden. Saatlerinizi de alın vaktimizden ve defolun. Kirletmeyin güvercin ellerimizi, çekin elinizi ekmeğimizden ve tuzumuzdan, yaramızdan, suyumuzdan ve toprağımızdan. Alın hissenize düşeni de kanımızdan, haydi defolun. Zalimlerin Filistin halkının hayatından defolup gidecekleri günleri de göreceğiz. İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde zalimin zulmünün sonsuza kadar sürdüğü vaki değildir. İsrail'in tam yetmiş beş yıldır kesintisiz her gün sürdürdüğü zulümde elbet bir gün bitecektir. Kendi evleri yanmaya başladığında sırtını dayadığı Batılılar çıkıp gidecek ve İsrail bu coğrafyada yetmiş beş yıldır zulmettiği insanlar ve onların kardeşleriyle baş başa kalacaktır. Türkiye, İsrail, bak burayı iyi hatırla. Türkiye tıpkı beş yüz yıl önce olduğu gibi, İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi başı dara düşen her mazlumla birlikte bu insanların da umudu olacaktır. Geçtiğimiz günlerde İsrail yönetimine yaptığım çağrıyı burada bir kez daha ifade ediyorum. Boyunuzu da, çapınızı da, yüreğinizi de aşan zırvalarla, tavırlarla, sözlerle Türk milletinin merhamet duygularını törpülemeyin. Çünkü emin olun, tıpkı atalarınız gibi sizler ve sizlerin de çocukları ileride buna ihtiyaç duyacak. Türkiye'ye ihtiyaç duyacak. O gün size uzanacak elleri yana düşürmemek için gelin bugün bize kulak verin. Gelin bugün mazlumlara yardım ulaştırma talebimize, barışı tesis etmek için diyalog kapılarını açma çağrımıza kulak verin. Gelin bugün kendinizin ve çocuklarınızın geleceği için belki de hayatınızda ilk defa hayırlı bir adım atın. Biz adil bir barışın kaybedeni olmayacağına olan samimi inancımızla hareket ediyoruz. Muhataplarımızı da aynı anlayış etrafında buluşmaya çağırıyoruz. Değerli kardeşlerim, İsrail'in kurulduğu günden beri Yürüttüğü saldırılarla adım adım evlerinden, yurtlarından, vatanlarından, canlarından etti. Unutmayın. Bir Filistin gerçeği var. Bu zulme karşı dişiyle, tırnağıyla özellikle direnmek durumunda kalan Filistin halkına Filistin analarının ak sütü gibi helaldir. Elbette bu süreçte böylesine ateş ve kan kokan bir iklimde tasvip edilemeyecek kimi hadiseler yaşanmıştır. Ama bunların hiçbiri Filistin halkının çeşitli isimler altında sürdürdüğü direnişi itibarsız hale getirmek için yürütülen kampanyaların bahanesi olamaz. Ey İsrail! Oylama yapıldı Birleşmiş Milletler'de. Ne oldu? yüz yirmi ülke size nereye? yüz yirmi ülke İsrail'e ne dedi? Ateşkes için evet deyin dedi. kırk ülke çekimser kaldı. on üç on dört tane ülke İsrail'in yanında yer aldı. Yani İsrail, sen dünyada yalnızlığa mahkumsun. Ve bundan sonra da mahkum olacaksın. Görünen bu. Ne yaparsan yap. Ve şu anda Birleşmiş Milletler bu kararı vermek suretiyle güzel bir adım attı. Ve inşallah İsrail topraklarındaki sivillere yönelik saldırıları biz de doğru bulmuyoruz. Bunu her vesileyle ifade ettik. Savaşın bir ahlakı ve hukuku var. Sivillere hedef almak bu ahlaka ve hukuka sığmaz. İsrail topraklarında kaç sivilin hayatını kaybettiği bile şu ana kadar doğru dürüst açıklanmadı. Ama her ne şekilde olursa olsun hayatını kaybeden her sivil için biz üzüntülüyüz. Ama İsrail'in böyle bir derdi var mı? İsrail'in insan öldürme noktasında en ufak bir derdi yok. Çünkü açık ve net. Biz öldürmeyi iyi biliriz. Öyle diyorlar.
Ama bilesiniz ki bunun bedelini eninde sonunda ağır ödeyeceksiniz. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Bu çocukların, bu kadınların, bu Gazze'linin ahı sizi bir gün vuracaktır. Ve ben şu anda Yenikapı'da Millet Bahçesi'nde milletimin burada gösterdiği şu duruşu ve inanıyorum ki gönül dünyanızdan gelen şu öfkeyi şahsım, milletim adına gerçekten selamlıyorum. Ve karşınızda ben de gerçek manada eğiliyorum. Ve Gazze'de çocukların, kadınların, masum insanların hunharca katledilmesi karşısında bizim durmamız mümkün değil. Bir daha evlerine dönemediler. Şimdi aynı şeyi Gazze halkı için söylüyorlar. Ne diyor bu ahlaksızlar? Gidin diyorlar. Nereye diye sorulduğunda çöle gidin. Şu ülkeye geçin diyorlar. Şu kapıya yönelin diyorlar. Yaralı veya çaresiz olduğu için bu söze kulak vererek yola düşenlerin de tepelerine bomba yağdırıyorlar. Çünkü bunlar sadece öldürmeyi bilir. Zalimin başına yağdırdığı bombalara rağmen Gazze halkının evini, şehrini terk etmeme kararlılığını buradan milletim adına saygıyla selamlıyorum.